Ben bir yan yana gelmenizi çok isterdim açıkçası.
Kesinlikle ben kabul etmiyorum. Dediğim gibi size söz verdim, geldim. Hani delikanlı gibi dediniz. Geldim delikanlı gibi. Delikanlı gibi de gideceğim. Yani dedim ya, çok ahlaki olmayacak, çok düzgün bir şey olmayacak yani zaten. Niye görüşeyim yani? Neden görüşeyim ki ben şimdi? Ayfer'e?
Borcunuzu da reddediyorsunuz.
Ne borcu canım?
Ona bir borcunuz olmadığını düşünüyorsunuz.
Hayır ya. Hayır canım, borç morç yok, ne borcu?
Hiçbir şekilde borcunuz olmadığını düşünüyorsunuz.
Yok zaten. Yani yok. Biz beraber bir iş yaptık. Battık.
Beraber bir iş yaptınız.
Kuş gribi de benim suçum değil. Hayvanlar telef oldu yani. Gitti, ne yapacağız? Ya o da bu işin içindeydi. Bilerek geldi. Arsayı da tutmaya beraber gittik. Ben Ankara'ya geçecektim. Orayı inkar etmiyorum. Gidecektim. Ama olmadı yani. Bu benim suçum değil. Takdiri ilahi.
Kesinlikle Ayfer Hanım'la görüşmek istemiyorsunuz.
Görüşmek istemiyorum.
Eyvallah.
Size de eyvallah. Ayfer diyor ya.
Siz de duydunuz, dinlediniz. Şimdi Ayfer Hanım'a gidip anlatacağım durumu ama yani böyle adamlara nasıl gönlünü kaptırıyor kadınlar hakikaten anlamak mümkün değil. Hakikaten anlamak mümkün değil. Ne diyeyim yani?
Ya birader, beni aldığın yere bırakır mısın ya? Hadi abi hadi, bekleme, yürü gidelim. Ayfer diyor ya. Ayfer ne ya? Durup durup karşımıza çıkıyorsun ya. Bu nedir ya? İşimiz gücümüz var bizde.
Ayşegül Hanım.
Oturun, otur. Otur, otur kardeşim, otur.
Necip.
Otur kardeşim, otur. Otur bir sakin ol, otur.
Gelmedim Ayşegül Hanım.
Gelmedi.
Demeyin. Gelir. Aşağıdaysa ben gideyim getireyim ne olur. Bir şeyler yapalım, kalkın. Ayşegül Hanım ne olur bana yardımcı olun. Ona bir an evvel kavuşayım, biz kavuşursak çözülecek, her şey çözülecek.
Artık yapmayacağım anne, artık yapmayacağım.
Geldi. Bu evliliği kurtarmak için bir tek koşulum var. Sivas'a geleceksin. Sivas'ta gözümün önünde duracaksın. Ters gelmesin ama iç güvey olacaksın.
Sana iş bulacağım. Olmadı iş kuracağım. Var mısın? Anca bu şekilde bu evlilik kurtarılacak.
Anne şimdi Gamze,
Ama şimdi burada yeni bir şeylere başlamış, yeni bir girişimi var.
evet.
Ben de araçta söylediğiniz bu muydu şartım dediğiniz?
Evet. Evet.
Benim de şartım. Evet.
Benim gözümün önünde olsunlar istiyorum.
Sizin de mi şartınız bu Gamze?
Aynen öyle Ayşegül Hanım. Çünkü bir şeylerin değişmesi lazım. Ben aynı şeyleri tekrar yaşamak istemiyorum.
Siz yani dizinizin, özür diliyorum.
Kimseye yaşatmak istemiyorum.
Dizinizin dibinde olsun istiyorsunuz çünkü bu anlamda güvenmiyorsunuz Hakkı Bey'e.
Gözümün önünde olsun. Evet. Evet. İş bulacağım. İş bulamadım, iş kuracağım.
Ama benim onca planlarım Ayşegül Hanım.
Herkesin bir planı vardı.
Gamze. Gamze ben yeni bir hayat kuracağım ya. İstanbul'da yeni bir hayat kuracağız. Sivas'ta ne yapacağız biz?
Hakkı,
Biz ne yapıyoruz Sivas'ta?
anneciğim. Anne.
Anne yani yapma gözünü seveyim. Biz İstanbul'a alışmışız.
Tamam.
Gamze kaç yıl orada okumuş. Biz orada gezmişiz, tozmuşuz, anılarımız var.
Hakkı.
Orada sahillerde gezmedik mi? Kafelerde oturmadık mı?
Bu çok net. Bu çok net. Eğer istiyorsan ve gerçekten bu şansı kullanmak istiyorsan Sivas'a benimle gelirsin. Sonuç olarak ben yanında olacağım için nerede olduğunun çok bir önemi yok diye düşünüyorum. Yanılıyor muyum?
Yani.
Yani yanılmıyorsun. Tamam ben seni yanımda istiyorum. Ben seni her halükarda hayatımın bir parçası yapmak istiyorum. Hayatımın baş köşesine almak istiyorum seni ya. Hayatımın baş köşesine almak istiyorum ama...
Ama beni baş köşesine koyma. Ben bunu istemiyorum ki. Ben değer görmek istiyorum. Aynı şeyleri yaşamak istemiyorum. Beni baş köşesine koyma hayatının.
Ha, Gamze Hanım şöyle bir şey söylüyor, yani nerede olduğumuzun çok önemi yok. Madem önemli olan beraber olmamız, yani yan yana olmamız, bunun hangi şehirde olduğunun çok önemi yok diye düşünüyorum.
Ayşegül Hanım zaten 4-5 yıldan beri olsaydı bir takım şeyler olurdu. Olmadığı için böyle oldu.
Hakkı bak, annemin bizim yüzümüzden ne kadar yıprandığını biliyorsun. Gerek var mı bunlara? Yani ne fark edecek biz birlikte olduktan sonra? Ankara olsun, İstanbul olsun, Sivas olsun. Yeni bir sayfa açalım. Belki bambaşka bir hayatımız olacak.
Yeter. Evlilik çocuk oyuncağı değil. Ben gidiyorum. Bir türlü karar veremediniz.
Anne tamam, anne tamam gitme.
Anneciğim.
Tamam. Tamam Sivas'a gidiyoruz. Tamam kabul ediyorum Sivas'a gidiyoruz. Tamam.
Ediyorsun.
Evet kabul ediyorum Sivas'a gidiyoruz. Tamam tamam. Dediğiniz gibi olsun. Tamam.
Hakkı, emin misin?
Eminim. Eminim dediğiniz gibi olsun. Sivas'a gidiyoruz. Madem sen istiyorsun, benim artık diyecek bir şeyim yok. Yani sen istiyorsan, ben seni hayatımın merkezine koyduysam buna katlanacağım. Beraber gideceğiz. Yeni bir hayat kuracağız. Sen nereye? Ben oraya Gamze.
İşte bu. İşte bu.
Tamam.
İşte bu. İnşallah güzel olur. İnşallah her şey umduğunuz gibi olur. Allah hepinizi de umduğuna nail etsin. Bence konuşun, Sivas'ı konuşun. <laughs>
Teşekkür ederiz Ayşegül Hanım.
Rica ederim.
Çok sağ olun gerçekten.
Ne demek? Rica ederim. Buyurun siz devam edin.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ben bu programa Gizem'den bahsetmek için de başvurmadım. Ya şu an burada Gizem'i konuşuyoruz biz. Annem nerede annem?
Ama Gizem yüzünden anneniz zaten ikinizin arasında kalmış. Anneniz bu konuda çok yaralanmış, çok üzülmüş. Yani Gizem'i konuşmayacağız da yahut Gizem'le olan ilişkinizi konuşmayacağız da ne konuşacağız?
Annemin buraya geri dönmesiyle ilgili bir şeyler konuşabiliriz Ayşegül Hanım.
Anneniz bu meseleden dolayı geri dönmüyor olabilir mi bilmiyorum.
Sonuçta... Hayır, tamamen kardeşim yüzünden. Ben anlattım, anlattım tamamen kardeşim yüzünden, dayım yüzünden yapamadı.
Siz öyle düşünüyorsunuz.
Yani ben böyle düşünmeyeyim de ne yapayım Allah aşkına Ayşegül Hanım? Elimden gelen her şeyi yaptım. Ailem için her şeyimi verdim ben. Ben okulu bıraktım. Okuluma devam edemedim. Ben bu aile için çok fedakarlık yaptım. Şimdi mesele Gizem mi? Mevzumuz Gizem mi? Annem Tarık, o Tarık yüzünden ve dayım yüzünden gitti. Kim ne derse desin.
Ben annenizin buraya gelip gelmeyeceğini bilmiyorum. Ama annenizle konuştuktan sonra da hani sizin hiç önemsemediğiniz akrabanızın kızı yüzünden aslında çok şeyler yaşamışsınız. Ve size göre yanlış olmayabilir ama annenize göre yanlışmış. Ve anneniz bu yüzden dayınızla da kötü olmuş. Yani biraz düşüncesizce davranmışsınız kardeşiniz de siz de.
Yani neyse ne işte Ayşegül Hanım.
Bu arada mesaj geldi. Anneniz araçla geri dönmüş, gelmiyor.
Ne?
Siz ne yaptınız Ayşegül Hanım ya? Ben bir şans istedim sizden. Ben programınıza başvurdum ya.
Bir sakin olabilir misiniz?
<laughs> Ya. Annem nerede Ayşegül Hanım?
Anneniz geri dönmüş.
Ben bu programa annemi bulmak için, sizden bir şans istemek için başvurmadım mı?
Tamam, sakin olun. Ben annenizle gereken konuşmayı yaptım.
Sakin ol.
Muhakkak seyircilerimiz de izleyecek, görecek.
Yani.
Evet.